Merhaba arkadaşlar, ben oyuncu kasası nokta com'dan Taha Karabacak. Bugün sizlerle birlikte bir alışveriş sitesinde gördüğüm su geçirmez kılıfı test edeceğim. İnternette dolaşırken bu kılıfı görünce hani gerçekten şaşırdım. Su geçirip geçirmediğini merak ettim. Fiyatı da ma- makul olunca e, aldım. Böylelikle sizleri de bilgilendireyim dedim bir video çekerek. Şu anda izleyeceğiniz video iki aşamadan oluşacak. Birinci aşama kutu açılış videosu olacak. Diğer bir aşamaysa havuza gidip birebir test edeceğim. Kutu açılış videosunu geçelim arkadaşlar. Gönül isterdi ki sizlere bir kutu açılış videosu çekeyim. Fakat bu bir laylon açılış videosu olacak. Evet. E, ürün bana böyle geldi. Her, herhangi bir kutusu falan yoktu. İsterseniz değil, istemeseniz de yani bunu açıp sizlere göstereceğim. Yanında bir ip, iple beraber geliyor. Ee, bu ip sayesinde telefonu havuzda ve denizde böyle tutmanıza gerek kalmayacak. İpinden köpek gibi peşinizde dolaştırabilirsiniz. Ee, şöyle yaklaştırayım. Kenarları mat beyaz, ortası ise şu kağıt olan bölüm şeffaf, çift taraflı şeffaf. Şöyle ürünü açalım. Ee, burası cırt cırtlı ve de şurada da üç adet çıt çıt koruması var. Açalım bunları da şöyle. Çıt çıtları açması biraz zor. Kaliteli bir şeye benziyor. Gerçekten koruyacak gibi. Görmüş olduğunuz gibi işte şöyle şeffaf, güzel bir kılıf. Şimdi de sıra geldi telefonu kılıfa koymaya. Bakalım e, telefon kılıfa sığ, sığacak mı? Sığdığı zaman kamera bölümü şeffaf yerde kalacak mı? Bizlere güzel bir fotoğraf deneyimi sunabilecek mi? Evet arkadaşlar, şimdi de yerleştirdik telefonumuzu. Bakalım. Evet. Kamera bölümü e, kılıfın dışında kaldı. Bu telefon da belirteyim Lumia sekiz yüz yirmi. Şimdi e, kılıfı kapatırken birinci çıt çıttan ve köşelerden başlayaraktan ortaya doğru gidiyoruz. Şurada durup havasını boşaltalım ki e, havuza veya denize soktuğumuzda basınçtan dolayı hava bir yerden hani ya çıt çıttan ya da şu kenarlardan falan çıkmak istemesin. Kılıfa zarar vermeyelim, telefona zarar vermeyelim.
Şöyle kapatalım. Evet, kapattıktan sonra bir kez daha kontrol amaçlı parmaklarımızı gezdirelim. Şöyle kapattıktan sonra burada bitiyor. Kılıf ve iple beraber geliyor yanında. Şimdi de sıradaki videomuz havuz videomuz. Bakalım nasıl bir deneyim sunacak bizlere. Evet arkadaşlar, şimdi e, havuza geldik. Kılıfımızı deneyeceğiz. Yalnız ben bu kılıfa e, daha hiç denemediğimden dolayı güvenemiyorum ve de bu yüzden Xperia Z, Z bir ile beraber deneyeceğim. Öncelikle kılıfımız, te-, telefonu kılıfımıza sokalım. Evet, şimdi şöyle soktuk. İpini de sokalım içine. Tamam, şimdi çöm. Evet, şimdi havasını biraz almak gerekiyordu. Hatırlayacağınız üzere. Birincisi tamam. İkincisi de tamamdır. Şimdi üçüncüsü de tamam. Şöyle bir de geçirelim. Boydan boya. Tamamdır. Şimdi artık telefonumuzu suya sokabiliriz. Yer e, ıslak olduğundan dolayı birazcık su zerrecikleri var. Şimdi gel. Telefonu suya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, biraz önce suyu bırakmıştık. Şimdi ben dal, daldım çıkarttım. Ee, dışını da birazcık kurulamıştım ki farkı göresiniz diye. Şimdi e, telefonumuzu kılıftan çıkartalım. Öncelikle belki siz göremiyorsunuzdur fakat şu e, şuraya kadar şu boşluğa su girmiş ki bu gayet doğal bir şey çünkü burada hiç, hiçbir koruma yok. İkinci çıt çıtta bakıyorum. Hiçbir su yok. Üçüncü çıt çıttaysa üçte de hiç yok. Şöyle. Evet. İçine de biraz bir bakalım. İçi de kuru gibi gözüküyor. Şimdi telefonumuzu çıkartalım. Evet. Telefonu şöyle bak göstereyim. Ben kendim göstereyim şimdi. Şöyle. Hiçbir su yok. Tamam. Şöyle göstereyim. Hiçbir su yok.
Şöyle kapak, kulaklık girişi falan tamamen kuru. Kılıfımızı test ettik. Bizden tam, tam puan almayı başardı. Ve de belirteyim, bu havuzun derinliği iki metre yirmi santim. Şöyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.